Erdoğan'ın götünün kılı. Erdoğan'ın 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 gör milletini sahibini. Allah beni versin.
Burada büyük bir coşku var.
Allah beni versin.
Burada büyük bir coşku var. Teyzemize mikrofonu uzatalım.
Erdoğan'ın götünün kılı. Götünün kılı. Götünün kılı. Götünün kılı. Götünün kılı. Götünün kılı. Erdoğan'ın
Götünün kılı.
Allah beni versin inşallah. Allah beni versin inşallah.
Bunlar bir avuç çapulcu.
Hemen yanımdaki arkadaşlara, teyzemize mikrofonu uzatalım.
Erdoğan'ın götünün kılı.
Gezi Park için bu kadar eyleme gerek yok.
Erdoğan'ın gör milletini sahibini.
Bunlar bir avuç çapulcu.
Erdoğan
Gezi Park için bu kadar eyleme gerek yok.
Bunlar bir avuç çapulcu. Bunlar bir avuç çapulcu.
Gezi Park için bu kadar eyleme gerek yok.
götünün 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 Erdoğan'ın
Türkiye'de tek Tayyip Erdoğan.
götünün kılı.
Coşku çok büyük burada.